Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Müge Anlı'da işlenen ve Türkiye gündeminin çok konuşulan konusu Aleyna olayında beklenen flash gelişme sonunda yaşandı. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Türkiye gündemini uzun süredir meşgul eden ve büyük tepki toplayan Aleyna kızımız için düğmeye basıldı. Ankara Başsavcılığından yapılan açıklamada Sema Esen'in klasik otopsi işleminde vajinal sürüntü örneği ile sağ eldeki tırnak buluntusundan tespit edilen D N A profilleri üzerinde gerekli mukayese işlemlerinin yapılması yönünde Cumhuriyet Başsavcılığımızca kanuni gereğine tevessül edilmiş olup işlemler devam etmektedir ifadelerine yer verildi. Yani arkadaşlar, malum kişi Ümit'ten D N A örneği alınıp karşılaştırma yapılacak ve her şey kesinleşecek. Sizler bu gelişme hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence yaşanan gelişmenin sebebi bizleriz. Bu konuyu hiç unutturmadık. Hep gün yüzünde tuttuk. Bu yüzden emeği olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.